şimdi hazır evet, hazır aç aç aç, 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 aç. bırak ev önüne vur vur <laughs> ana nam misiniz nasıl adam testle Yürü benle Yürü şu oyun kapı. Önde birin hazır mıdır at evet. vur At at güzel lan. Sağla vur, sağla vur, sağla vur, sağla vur. Çok iyiymiş bu. Hazır. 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 git şimdi. Bango git. Bango da hazır. da koy. <laughs>

Loud, but I never get lousy. Black swan Darren aronofsky plug said he wants 16 for the pound. But I'm trying to get it under Rack like Saudi. I start watching, my damn is it cloudy. Four rings never came with an Audi. Girls like foreman. I put my money with my mouth, is another one to smile, just allow me. No new friends, I got mob ties. Where would I be without the guys? We get fly. Argue a thousand times, you told jokes till to the tears come out your eyes. You know the haters hate when you're out of sight. I hear them say we sold out, yeah we sold out Everything I said humble pie, one slice got a man down to size like, Could've been a could've been a G Should've never stitched, why you talking to police? Now they're looking at you funny when you walking down the street Looking at you like food, trying to see where they can eat Me I'm like Wallow and with a game You did not really wanna actually behave Whenever I'm on stage and the music gets me I need that, I need that, I need that Hadi sağdan ne koyacaksın? De, Kafa ne kazır? Ben bu on alacağım ben. Aldım. Bunu da kapat. Bravo. Devam et. Bir, bir de, link var mı? Sola. Melih geliyor. Var yaklaşık. Hazır. At vur. At at. Bekle bekle girme. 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 Kimde hazır. Koş. Peslere toplu neferler toplayınca bekle. En sağ, en sağ. En sağ hazır atur. Atatış vur, oturduk ekine vur, taldir koy. Bravo.